Sırf şu şarkıyı söyleyebilmek için bugün acele acele video çekiyorum arkadaşlar. Cuma kargosu geldi. Bugün perşembe. Buse'cim neredesin? Haydi gelsene. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, bu sabah sizlerle Amerika'dan alışverişimin bu haftaki ilk kargosu, yani salı kargosu videosunu paylaştım. İşte bu da normalde yarın gelmesini beklediğimiz ama hava şartları nedeniyle bu sefer erken gelmiş arkadaşlarım. Salı kargomuz çarşamba gelmişti. Cuma kargomuz da perşembe geldi. Buse'cim yine haftanın bütün günlerini saymış oldum değil mi?
<laughs> Evet gerçekten.
Yani buradaki espriyi kaçırdın. <laughs> Evet canlarım, canım arkadaşlarım, yeni bir kargo videosuyla işte yeniden karşınızdayım. Ama bu öyle böyle bir kargo değil. Bunun içinde ne var? Tahminlerinizi alayım. Son ederler çünkü biliyorlar.
Edemezsiniz. Tahmin edemezsiniz. Aa.
Birlikte almadık mı Buse'cim, gittik internetten hem onlara hem kendimize hani beş yüz bin abone falan filan ha?
Aa doğru. <gasps> Tam susu söyledin ya.
Hatırla hatırla. Şimdi arkadaşlarım sabahki videoda bunu sormuştum. Hadi bakayım tahmin demiştim. Hiçbirini tahmin etmemişsiniz sanırım. Orayı izlememişsiniz canlarım. Sizden bir ricam var. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyin. Ne olur sesini kısın. Evet tahmin edemiyorsunuzdur sesimi değil mi arkadaşlarım? Sesini kısın ama görüntüleri mutlaka izleyin. Çünkü videonun neresinden nasıl bir sürpriz çıkacağı belli olmaz. Size videonun neresinde nasıl bir soru soracağım belli olmaz. Ne yapıyoruz? Videoyu başından sonuna kadar izlemek için sabrımızı <laughs> zorluyoruz canlarım.
Şimdi arkadaşlar hemen kutumuzu açmadan önce size bir merhaba demek istiyorum. Annemin fazla konuşmasından dolayı merhaba demedim. Herkese merhabalar. Hello guys. Nasılsınız? Ben çok iyiyim çünkü bunun dışında ne çıkacak çok merak ediyorum ve bir önce açmak istiyorum. Ha! Oo, şaka yapıyorsun.
Ya kimler bildi bakalım. Hadi bakalım herkes yorumlara. Kimlerin tahmin... Wow. Buse'cim böyle olmadı. Sürprizimizi baştan göstermiş olduk. Yatıralım. Diğer sürprizleri bari saklayalım. Buse'cik. Hemen kameramızın açısını da ayarlayalım. Kargo videolarına bayılıyorum. Benim gibi düşünenler hadi bakalım. Herkes yorumlara canlarım. Bol bol yorum yazın. Aşağıda konuşalım, buluşalım, tartışalım ve ben bir dakika hemen Buse'cim işte şu kalbi peşin peşin vereyim. Evet bu kalp benim canım arkadaşlarımın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi başlıyoruz. Şununla başlayalım. Bu kimin?
Bu benim <laughs> dermiş. Evet bu.
Bu LOL Bankası'nın.
Evet LOL Bankası'nın. LOL Bankamızın yeni üyesi. En güzel üyesi. En e, muhteşem üyesi. Ne getiriyorsun anneciğim?
Evet. LOL Bankamıza bundan da alacağız. Bu açılmış arkadaşlar. Bunun açılmamışını da bulacağım. Biraz daha ucuzlamasını bekliyorum. Bundan da alacağım. LOL Bankamızda evet ne demiştik? Bugüne kadar üretilmiş bütün LOL'lerden alacağız. Ve Buse'cim açtık. Aylar önce açtık. Yine Türkiye'de ilk biz açtık ama işte bundan da alacağız.
Buna da mı alacaksın yoksa? Ha!
Evet arkadaşlar bunların hepsi Nisan ayında tamamlanmış olacak. Yani muhteşem bir LOL Bankası açılışı olacak. Arkadaşlarım kaçırmamak için lütfen kanalımıza abone olun. Her dakika yeni sürprizlere açık olun. Evet bizim kanalımızda her an ne olacak belli olmaz canlarım.
Peki anneciğim bu LOL Bankası'na aitse bu neye ait?
İşte o da benim canım arkadaşlarımın beş yüz bin abone hediyesi. Çok az kaldı arkadaşlarım.
Alkış alkış alkış.
Evet, eğer çekiliş duyurusunu kaçırmak istemiyorsanız mutlaka ve mutlaka kanalımıza abone olun. Sık sık kanalımıza bildirim gelmeyebiliyor arkadaşlarım. YouTube'un bazen bize bir gıcıklığı falan oluyor. Bizi sevmiyor YouTube. Bazı arkadaşlarıma, hatta benim anneme babama bile bildirim göndermiyormuş arkadaşlarım. O yüzden sık sık kanalımıza girip günlük videolarımızı bir kontrol edin. Bakalım çekiliş videosu var mı yok mu? Her şeyden haberdar olun canlarım. Kaçırmanızı asla istemem. Hadi bakalım birlikte.
üç, iki, bir.
Patlamıyor.
Havai fişek patlatıyoruz. Huu, beş yüz bin abone olduğumuzda böyle... Ay Buse'cim havai fişek patlat. Hayır. bir milyon abone olduğumuzda havai fişek patlatacağız.
Hayır, bir milyon İtalya'ya gidiyoruz.
Gitmeden önce. Bizi yolcu ederken havai fişek patlatacaklar peşimizde.
Tamam.
<laughs>
Oo, bunlar ne?
Ya çok farklı şeyler aldım.
Bir dakika. Hayır, buna patladım, gel.
Onu videonun sonunda patlatalım.
Tamam olur. Hayır. <gasps> Bu ne anne? Anne bu ne?
Ya bu bir Hatchimals. Evet arkadaşlarıma sürpriz Buse'cim. Size de sürpriz oldu değil mi?
Aa.
İnanın Ceylin Buse'nin bir haberi yoktu arkadaşlarım. Bunu birlikte açacağız. Yarın açalım Buse'cim, ne dersin? Hafta sonuna mı kalsın?
Anne bu ne ya? Ne ama bu?
Hatchimals yumurtası ama içini açıyorsunuz, bakın neler çıkıyor.
E...
Bakın arkadaşlarım.
Aa.
Şu minik minik Hatchimals yumurtalarımız var ya Buse'cim. Hani aylar önce Amerika'dan almıştık yine.
Evet anneciğim.
Tut bakayım şunu. Hemen getiriyorum. Onları ben neden açmadım biliyor musunuz arkadaşlarım? İşte bunun için. Ve işte arkadaşlarım, işte şu minik karakterler var ya, yumurtaların içinden çıkacak olan karakterleri de evet bunu neden açmadım öğrenmiş oldunuz bugüne kadar. Çünkü bazı arkadaşlarım soruyor. Dev Hatchimals yumurtasını, yani bize Samat'la oyuncağın göndermiş olduğu dev Hatchimals'ı açtık. Sizler de çok beğendiniz. Ki ben de öyle, sizin gibi Hatchimals'lar benim favori oyuncaklarımdandır. Ama şu yumurtaları bir türlü açmadım. Çünkü açtığım zaman kaybolacak. Onların bir evi olsun istediğim, işte bu evi aradım buldum arkadaşlarım sizler için yumurtayla birlikte açacağız ve içine çıkan karakterleri yerleştireceğiz. Çok şirin değil mi Buse'cim?
Mükemmel. Mü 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 mükemmel anneciğim.
Kekelemeye başladın. <laughs> Evet, ben morunu istememiştim. Çünkü seçme şansım yoktu. Bir de bunun moru var Buse'cim. Göstermemiş burada.
Kenarda var bak, kenarda var.
Evet evet. Ha, belki mor çıkabilirmiş. Hepsinin tepesi aynıymış.
Evet.
Çiçeklerin hepsi aynı renk. Bakalım içinden hangi renk çıkacak? Ne olur mor çıkmasın. Ben şu pembeyi çok istiyorum. Siz hangisini sevdiniz arkadaşlarım?
Anneciğim bir dakika.
Fuşya, pembe, mor. Aslında mor da fena değilmiş. Hadi bakalım şansımıza içinin tema rengi neymiş? Bunu hep birlikte göreceğiz canlarım. Hatchimals dev collectible yumurtası canlarım. Sizin için her şey siz. <laughs> Ay çok çirkin konuştum.
Bu ne anneciğim?
Vay, bu bu kadar küçük müymüş?
Anne bu ne ya?
İşte bu da Hatchimals bahar sepeti.
Aa.
Bunu baharda açacağız Buse'cim. Hayır asla. Bahara hazırlık yapacağız. Yine bunun içinde değişik değişik Hatchimals yumurtalarımız var. Bunları tuzluk olarak mı kullanacağım ben Buse? Hepsinin tepesi delik.
Evet, tuzluk olarak kullanabiliriz gerçekten.
Hatchimals sepetim oldu. İçinden çıkan karakterler, işte bu delikleri, yumurtaları alacağım. Onları yerleştireceğim. Buse'cim çok şirin değil mi?
Bu ne ya?
Bahar sepeti bu Buse'cim.
Mükemmel. Peki bu ne?
Ve o da işte. Bundan Türkiye'de görmüştüm galiba. Emin değilim. Neden almışım acaba? Sadece <laughs> yumurtalarım çoğalsın diye almış olabilirim. Çünkü sepetimi açtıktan sonra boşlukları dolduracak karakterlere ihtiyacım vardı. O yüzden de işte bu ikili yumurtayı almışım. Bunun içinden o farklı bu. Buse'cim.
Efendim.
Ay bu keçi çıksın bana. Çok şirin bu koala çıksın.
Ya koala çok tatlıymış.
Çıkma ihtimali olanlar da bunlarmış zaten. Hadi bakalım bunların hepsini tek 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 inceleyeceğiz canlarım.
Anneciğim bu koli içinde en merak ettiğim ve bir an önce açmak istediğim, en çok açmak istediğim şey geldi sıra.
Hadi bakalım sadede gelelim Buse'cim. Hadi uzatma. Bunları ben de çok merak ediyordum.
Smooshy mushy.
Ama bu kadar küçük müymüş?
Açma açma. Ya ne yaptın?
Açacağım, açacağım, açacağım. Nasıl bir şey olduğunu yakından göreceğim.
Ay, o zaman anne bunu açıyorum.
Renk değiştirdi. O zaman bunu bırakıyorum. Onları da çok merak ediyordum. Onlar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Minyatür squishy'ler. Ya şu karton kötü görünüyor.
Evet, neden almadın?
Oo, bunu görmedin sen.
Oo.
İşte ben de eksik mi gönderdiler acaba diyordum. İşte bu Buse'cim ya, muhteşem. İçecek kabı gibi. İçinden bakalım neler çıkıyormuş. Frozen Delight. Yani soğukta e, renk mi değiştiriyor Buse'cim?
Delight tatlı demek anneciğim. Yani aslında lokum demek.
Yani
Turkish Delight baklava mı?
Delight, evet, yumuşaktan bahsediyor da olabilir.
Allah Allah.
Yumuşak. Soğuk yumuşak. Ne dersin?
Anne, baksana smosh, sık şunları, sık sık.
Ne bunlar? Ay minnacık, evet.
Ya çok tatlı, çok tatlı.
Smoshi moshi, smoshi moshi.
Arkalarında.
Üçü de birbirinden farklı. Çilekli, frambuazlı ve çikolatalı smoshi moshi minyatür squishy'lerimiz.
Anneciğim bir şey söyleyebilir miyim? Ben şimdiden ne istiyorum biliyor musun?
Evet.
Bunlardan bir sürü istiyorum. Daha fazla istiyorum.
O zaman devam ediyoruz. Bir açalım ama beğenirsek, arkadaşlarımız beğenirse alacağız demiştik Buse'cim.
Beğeniriz tabii ki de. Bu ne ya arkadaşlar?
Evet. Evet, bardakta smoshi moshi'lerimiz de böyle arkadaşlar. İçinden çıkacak olan karakterler çok özellikliymiş. Ee, tek parça olarak çıkmıyor. Aynen lol bebekler gibi olduğunu tahmin ediyorum. İşte karakter, evet Buse'cim karakteri, işte e, yiyeceği.
Aa.
Ay, unicorn'a bakar mısın?
Ayrı ayrı.
Bu çıksın bana, bu çıksın, bu çıksın, bu da çıksın. Hepsi çıksın, koala çıksın. Hepsine bayıldım ya.
Anneciğim hafta sonu cumartesi günü saat on birdeki videomuz bunlarla olsun ister misin?
Arkadaşlarımız bilir.
Arkadaşlar ister misiniz? Ben isterim ve onu yapacağız anneciğim.
Kanal. Kanal benim arkadaşlarımın. Onlar ne derse ben onu yaparım.
Ya efsane.
Hadi gelin bakalım. Herkes gelsin, toplanın.
La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Hey, I've got you on my mind.
İşte arkadaşlarım. Şunu şöyle yapalım. Buse'cim gözümü rahatsız ediyor. İşte arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Bu haftaki cuma kargosundan çıkan arkadaşlarım böyleydi.
<laughs> Herkes arkadaşlar. Her şey arkadaşlar anne.
Her şey benim arkadaşım. E doğru Buse'cim, oyuncak insanın arkadaşı mıdır? Nasıl ki kitap bizim en iyi dostumuz, oyuncaklar da bizim en iyi arkadaşımız. Bana katılanlar haydi yorumlara.
Doğru. Ben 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 ben.
En son okuduğun kitap?
En son okuduğum kitap en sevdiğim yazara ait, Sarajevo yazarına ait Böğürtlen Kışı anneciğim.
En son gittiğin film?
Görevimiz tatil.
Şahanesin vay. Hem videomu çekerim, hem okula giderim, hem kulüplerde görev alırım, hem de sosyal hayatımdan geri kalmam diyorsun yani.
Aynen öyle diyorum. Hem iş hem kariyer hem aşk <laughs> diyormuşum anneciğim.
Süpersin Buse'cim.
Arkadaşlarımızla olan aşktan bahsediyorum.
Evet, oyuncak aşkından bahsediyoruz değil mi canlarım benim?
<laughs> Evet.
Bunlar benim aşklarım, sizler benim en büyük aşkımsınız canlarım. Hepinizi çok seviyorum deyip. Evet, şimdi veda zamanı, yeter bu kadar değil mi Buse'cim? Zaten sabah da bir kargo videosu yayınladık. O salı kargosuydu. Çarşamba gelmişti. Perşembe yayınladık. Bu cuma kargosu perşembe geldi. İşte bugün yayınladık. Hemen yetiştirdim arkadaşlarım. Saat on birde gelmiş bu kargo. Ben uyudum. Bir uyandım. Sürpriz. Muhteşem güzel. Hemen paylaşmam lazım dedim. Neden mi? İşte şu başta söylediğim şarkıyı söylemek için.
Hadi biraz söyleyelim anneciğim, başla. Cuma kargosu geldi.
Bugün perşembe. Buse'cim geldin mi? Haydi gelsene. E, gelmişsin çünkü neredesin diye soramadım.
<laughs>
Ama işte arkadaşlarım kusura bakmayın, böyle saçma sapan besteler yapıyorum sizin için. Ama bu şarkı var ya arkadaşlarım, Dobişko T V listesinde bir numara.
Evet, top bir. Top bir yalnız. Top bir arkadaşlar.
Hadi hoşçakalın.
Aa, öyle mi deriz? Hayır.
Olmaz tabii ki.
Evet arkadaşlarımız, canım arkadaşlarımız, bu videomuz bu şekildeydi. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve kanalımıza hala abone değil misiniz? Lütfen abone olun. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın.
Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Hey, I've got you on my mind. Yeah, you're all that I think about. You know you got me going wild.